Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Umarız videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kareleri topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemelisiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncularımız birlikte dışarıda yürüyüş yaparken görüntülendiler. El ele, kol kola yürüyüş yaptılar. Umarım sizler de sevilen oyuncularımızın birlikteliğini beğeniyorsunuzdur.